Bayraklı'da Memleket Partisi kurucusu il yöneticilerinin de aralarında bulunduğu bir grup CHP'ye geçti. Rozetlerini takan CHP adayı İrfan Önal, "Baba eviniz CHP'ye hoş geldiniz. Hep beraber Atatürk'ün mirasına da ilkelerine de sahip çıkmaya devam edeceğiz" dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar Belediye Başkan Adayı Helil Kınay, çeşitli meslek kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Mahalle ziyaretleri yaptı. Kınay, yeni semt evleri açılacak, sosyal belediyecilikte özel gereksinimli vatandaşlara da destek verilecek dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Çeşme Belediye Başkan Adayı Lal Denizli, talan projelerinin karşısında duracağını söyledi. Denizli, partimizin bu konudaki tavrı nettir. Tarım arazilerimizin ve doğal güzelliklerimizin betonlaşmasına izin vermeyeceğiz dedi. AKP'li Karaburun Belediye Başkan Adayı Eyüp Kaykaç, köylerin ihtiyaçlarına dikkat çekti. Kaykaç, hizmet götürmek boynumuzun borcu. Söz verdik, tutulduğunu görecekler. 5 yıl içinde altyapı dahil birçok sorunu çözmüş olacağız dedi. CHP Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu, her mahalleye eşit bütçe ayıracaklarını söyledi. Mutlu, bu kadar fakirleştirmenin seçimde bir karşılığı olacak. Modern bir kent istiyoruz. Mücadeleden vazgeçmeyeceğiz, sandıklara çok sahip çıkmalıyız dedi.